Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün ben size Ford Focus'un bilinmeyen özelliğini tanıtacağım. Gizli ayar menüsü. Bunu aracınızın ana kontağı açtıktan sonra düğmeye menü tuşuna basarak tutularak tekrar kontağı açıp ulaşabilirsiniz. Şimdi canlı olarak size göstereceğim. Aracımız 2015 model olan Ford Focus Trend X modelidir. Hadi bakalım bunu özelliğini nasıl yapacağız. Şimdi içine girdik. Bunu yapmadan önce anahtarımızı kontağa takıyoruz. Ama çevirmiyoruz. Bir elimiz ok tuşunda oluyor. Basılı tutuyoruz. Ondan sonra kontağı çeviriyoruz. Birkaç saniye sonra Ford yazan yerde bir uyarı çıkacaktır. Ve ondan sonra da gizli ayar menüsüne erişebileceğiz. Şimdi deneyelim. Ok tuşuna basıyorum. Şimdi bekliyorum. Kontağı çevirdim. Bekliyoruz. Test çıktı. Şimdi testten alt oka basarak menülere inebiliyoruz. Burada bir kadran selamlaması yapılıyor. F1 kadran selamlaması. Onun dışında bütün LED ekranı kontrol edebiliyor. Aynı şekilde piksel hatası var mı onları tekrar test ediyor. Bütün ışıkları yakarak arızalı olan bir durum var mı yok mu onları kontrol ediyor. Ses testi yapıyor. Uyarı sesi çalışıyor mu? İşte Eco modunu gösteriyor. Vites değiştirme aralıklarını gösteriyor. Bu kodu ben de bilmiyorum. Aynı şekilde. Bu başka bir kod olması lazım. Onun dışında aracın bütün LED ekranlarda ve arıza kaydının olup olmadığını, herhangi bir sorun olup olmadığını buradan da görebiliyorsunuz. İşte burada yaptığınız kilometrenin kilometre ve MP cinsinden değerini görebiliyorsunuz veyahut da çevirebiliyorsunuz. Aynı şekilde işte aracın işte motor devir, çalıştığı şu an devirini, sıcaklığını, her şeyini görebilirsiniz buradan. İşte yakıt durumunun sıcaklığını, onun dışında dış sıcaklığını, onlara da erişebiliyorsunuz. Aynı şekilde bu sefer de motor sıcaklığını, onları kontrol ediyoruz. Şu an 16 derece olarak gösteriyor. Bu da akümüzün değeri 11.9'muş. Noktada 12.5 olması idealdir ama soğuk havada normaldir bu değer. Aynı şekilde devam ediyoruz. Bu da kilometre ne kadar yaktığını gösteriyor. Ya bunların aynısını menüden ulaşabilirsiniz. Ayrıyetten de buradan da hem test edip aracın bilinmeyen özelliklerini hem görebilirsiniz. Servisin baktığını görebilirsiniz. Aynı şekilde bir cihaza bağlamadan ve ekranınızda herhangi bir sorun olup olmadığını buradan test edebilirsiniz. Tekrar başa döndü ve kadran selamlaması yapıyor. Bundan çıkmak için de kontağı kapatmanız yeterli olacaktır.
Videomuz bu kadar arkadaşlar. Kanalımızı abone olmayı ve videoları izlemeyi takip etmeye devam edin. Yeni şeyler devamlı paylaşacağız. İyi günler dilerim.